iki bin yirmi üç yılı balıkçılık açısından verimli bir yıl oldu. Ekonomik olarak bazı dengesizlikler oluşabiliyor dünya piyasasına bağlı olarak ama e, yetiştiricilikte de ve e, avcılık ürünlerinde de rekor kırıldı. bir milyon tona yakın toplamda iki bin yirmi üç yılında avcılık ve yetiştiricilik bir milyon tona yakın e, balık yakalandı. Bu e, tarihimizin en büyük e, rekoltesi diyebiliriz. iki bin yirmi üç verimli bir yıldı. Ee, özellikle yetiştiricilik e, ürünlerinde e, beş yüz yetmiş beş bin ton civarında, e, yani yarım milyon tonun üzerinde bir yetiştiricilik hedefimiz var. E, bu sene iki bin yirmi üç beş yüz elli bin ton civarlarında, beş yüz elli iki bin ton civarlarında gerçekleşti. E, artık üretimi de yetiştiriciliği de üretim planlaması kapsamına aldık. Sayın Bakanımız İbrahim Yumaklı'nın talimatlarıyla. Yani fazla üretmekten ziyade tam ihtiyaca göre ve optimum düzeyde fiyat politikası sağlayacak bir miktarda üretmeyi hedefliyoruz. Dolayısıyla artık yetiştiricilikte hem somonu, hem levreyi, hem çupurayı, hem midyeyi, ki midye yetiştiriciliği işte özellikle denizi süzdüğü için e, çeşitli e, riskler barındırabilen bir tür. Bunu en temiz yerlerde ve belirli e, şartlar altında yetiştiriciliğe e, sunuyoruz. İşte balon balığı biliyorsunuz artık Antalya'nın da en önemli e, gündem konularından bir tanesi. Bakanlığımız bu balığın azaltılması için, yayılmasının hızının engellenmesi için çeşitli desteklemeler veriyor. E, kuyruğunu kesene işte belli bir miktar bir e, destekleme veriyoruz. Bunu Sayın Bakanımızın talimatlarıyla misliyle arttıracağız. Yani hem büyük balon balığında e, yani kayda değer bir şekilde bir Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığı kararıyla yakında açıklanacak. Misliyle balıkçılarımıza hem ekonomik destek sağlamış olacağız hem de bu balıkların istilasının azaltılması konusunda önemli çalışmalar yapacağız.